Meşruiyet. Meşruiyet, haklılık, hakkını, gücünü yasadan almak, kanundan almak anlamına geliyor. Ya da yasaya uygun, kanuna uygun anlamlarına geliyor. Bu kelime anlamı. Meşruiyet kelimesini, kavramını tarihte yönetimlerin, devlet yöneticilerinin o yönetme yetkisini nereden aldıkları, kimden aldıkları ile ilgili kullanırız. Bu durumda gücün meşruiyet kaynağı nedir diye sorarız. Tarihte meşruiyetin kullanılma biçimi budur. Gücün meşruiyet kaynağı, yani gücün yasallık kaynağı nedir? Hükümdar o gücü nereden alır? Kimden alır? Peki tarihte gücün meşruiyet kaynağı ne olmuştur genellikle? Yani yöneticiler, hükümdarlar yönetme yetkisini kimden almış, nereden almışlardır? Öyle ya, bir kişi devleti yönetiyor. O bir kişi tarih boyunca böyle olmuş genellikle. Ta modern çağlara, zamanlara kadar, demokratik yönetimlerin ortaya çıkmasına kadar ya da demokratik yönetimlere benzer, öncülü olan işte meşrutiyet gibi yönetimlerin ortaya çıkmasına kadar. Genellikle monarşiyle, yani krallıkla yönetilmiş, tek kişi tarafından yönetilmiş devletler. Peki nereden almışlar bu gücü? İlk zamanlardan itibaren dinden almışlar. Dini kurallarla meşruiyet kaynağı sağlamlaştırılmaya çalışılmış. Yani Tanrı'dan almışlar. Eski Mısır'da zaten kralın kendisi doğrudan Tanrı kabul edilmiş. Tanrı krallık varmış. Ya da Perslerde yine yarı Tanrı kabul ediliyormuş. Ya da Sümerler'de kral rahip kabul ediliyormuş. Ya da Hititlerde kral yine Tanrı'nın rahibi kabul ediliyormuş. Urartular'da yine Tanrı'nın rahibi kabul ediliyormuş. Yani sonuç olarak baktığımızda tarih boyunca gücün meşruiyet kaynağı, yani güç kendi yetkisini Tanrı'ya veya dini öğelere dayandırmış. Neden böyle yapmış? Neden böyle olmuş? Basit bir mantıkla şunu söyleyebiliriz. Bir kişi bir ülkeyi yönetiyor. Dolayısıyla gücü elinde tutuyor, zenginliği elinde, kontrolünde tutuyor. Ve o öldükten sonra onun ailesinden birisi yönetmeye devam ediyor. Yine gücü elinde tutuyor, zenginliği elinde tutuyor. Peki diğer insanlar bunu neden kabul etsinler? Yani yüz binlerce ya da işte milyonlarca insan bu şekilde kendisine tabi oluyor. Kendisinin emirlerine uyuyor ve bunu devam ettiriyorlar. Uymaya devam ediyorlar. Niye yapsınlar bunu? İşte onlara sağlam bir sebep söylemek lazım. Onların itiraz edemeyeceği bir sebep söylemek lazım. İnsanların itiraz edemediği en önemli dayanak tarih boyunca hep din olmuş. Bu yüzden yöneticiler de din adamlarını genellikle en yakınlarında tutmuşlar. Çünkü din adamlarının da halka dönüp evet bu sizin tanrınız, hem kralınız hem tanrınız. Ya da evet bu tanrının yeryüzündeki temsilcisi, rahibi demesi gerekiyor. Evet bu ailenin kanı kutsal, bu aile sizden üstün, bu yüzden onlar yönetmeli demesi gerekiyor. İşte gücün meşruiyet kaynağı tarih boyunca genellikle din ya da dini öğeler, tanrı vesaire olmuş.
İkinci kavram monarşi. Monarşi tek kişinin yönetimi anlamına geliyor. Mono, İtalyanca mono kelimesinden geliyor. Mono, monarşi, tek kişinin yönetimi. Eğer ülkeyi bir kişi yönetiyorsa bunun adı monarşidir. Monarşi iki şekilde uygulanıyor. Tarih boyunca öyle olmuş. Mutlak monarşi, meşruti monarşi. Mutlak monarşi bir kişinin ağzından çıkan her şeyin kanun kural olmasıdır. O bir kişinin ülkeyi yönetmesi mutlak monarşidir. Bu durumda mutlak monarşide bir anayasaya ihtiyaç olmaz. Yazılı kanunlara ihtiyaç illa da yoktur. Neden? Çünkü bir kişinin ağzından çıkan her şey kanun emirdir. Ama 17. yüzyıldan itibaren İngiltere'de özellikle gittikçe halk kralın yanında yönetime katılmak için bazı haklar elde etti ve gittikçe bu haklar Avrupa'ya da yayıldı. Meşruti monarşi dediğimiz yönetim biçimleri ortaya çıkmaya başladı. Yani halk da kralın yanında yönetime katılmaya başladı. Bunun için de halkın temsilcilerinden oluşan bir parlamento yani meclis kuruldu. Böylece kralla birlikte halk da yönetime katıldı. Halk da yönetimin bir parçası oldu. Halk da kanun yapmanın bir parçası oldu. Mutlak monarşiden farklı olarak meşruti monarşide ya da diğer adıyla meşrutiyette kral artık tek başına yönetmediği için, kralın yanında halk da yönetime katıldığı için, başka bir güç de kralla birlikte ülke yönetimini paylaştığı için artık yazılı kurala ihtiyaç var. Mutlak monarşide yazılı kurala ihtiyaç yoktur ama meşruti monarşide yazılı kurala ihtiyaç vardır. Bu yüzden meşruti monarşilerde anayasalar yapılır, anayasa yapılır. Kanunlar yazılı hale getirilir. Neden? Kral ile halk birlikte yönettiği için ikisinin gücü yetkisi nerede başlar, nerede biter? Bunu netleştirmek, kesinleştirmek için anayasa yapılır. Aristokrasi bir yönetim biçimi, aristokrasi soyluların yönetimi anlamına geliyor. Ya da aynı zamanda bir sınıfın adı aristokrasi, üstünler sınıfı anlamına geliyor. Ne üstünlüğü? Kan yoluyla babadan oğula getirilen, soydan getirilen üstünlük anlamında aristokrasi. Yani bir kişi zengin olsun fakir olsun fark etmez ki aristokratlar genellikle zengindir. Üstünlüğü babadan alıyorsa, o soydan alıyorsa o bir aristokrattır. Aristokrasi eğer bir ülkede üstün olduğu varsayılan insanlar, aileler, zümreler varsa o ülkede aristokrasi sınıfı vardır. Eğer ülkeyi soylu kabul edilen o insanlar yönetiyorsa o zaman o ülkedeki yönetim biçimi de aristokrasidir. O aristokratlardan, aristokrat ailelerden ya da sınıflardan bir kişi yönetiyorsa ülkeyi, o durumda bunun adı da monarşidir. Aristokrasi yani bir monarşi şeklinde tezahür ediyor deriz.
Diğer kavramımız Mezopotamya. Mezopotamya iki kelimenin birleşmesinden oluşan bir kavram. İki nehir arası anlamına geliyor. Hangi iki nehirler? Fırat ve Dicle. Fırat ve Dicle dini kitaplarda, kutsal kitaplarda adı geçen nehirlerdendir. Fırat ve Dicle olmasa belki de çöl olabilecek toprakları sulayarak dünya tarihinin en verimli toprakları arasında kabul edilen Mezopotamya'yı yaratmış. Fırat ve Dicle nehirleri kollarıyla birlikte bir hilal şeklinde, bir yarımay şeklinde bugün bizim Türkiye topraklarından doğarak Fırat Nehri Suriye'den geçer ve Basra Körfezi'ne dökülür Irak üzerinden. Dicle Nehri de yine bizim Türkiye topraklarından doğar. Bizim Güneydoğu Anadolu bölgesi boyunca Fırat Nehri'ne uzaktan eşlik ederek bir hilal şeklini alır ve Şattul Arap denilen Irak topraklarında bir bölgede Fırat Nehri ile birleşir. Birleştikten bir süre sonra da birlikte akarak Basra Körfezi'nde denize döküyorlar. İşte Mezopotamya, yani Fırat ve Dicle nehirlerinin suladığı bu topraklar verimli hilal diye adlandırılır. Neden? Çünkü hilal şeklinde bir görünümü vardır Fırat ve Dicle nehrinin. Kollarıyla birlikte bu coğrafyayı sularlar, bereketli hale getirirler, verimli hale getirirler. Bu nedenle tarihte ilk medeniyetler Mezopotamya'da ortaya çıkmıştır. İlk medeniyet, tarihte bildiğimiz ilk medeniyet Sümer medeniyetidir. Aşağı Mezopotamya'da ortaya çıkmış medeniyet. Yazı Mezopotamya'da ilk defa bulundu. Tekerlek ilk defa Mezopotamya'da kullanıldı. Dört işlem ilk defa Mezopotamya'da. Hafta sonu tatili, ilk ay takvimi, ay yılı esaslı takvim, ilk bildiğimiz insanoğlunun medeniyet yani şehir yaşamı içerisindeki dini yapıları yine Mezopotamya'da görülür.